Selam, ben Sultanoğlu. Yeni bir videoyla misafirinizim. Bugünkü videomda ANGEN ve İPEKE'nin analizlerini statik usulde Excel programında analiz etmeye çalışacağım. Hazırsanız buyurun başlayalım. ANGEN on dört doksan altı cari fiyatı var. iki yüz yirmi milyon ödenmiş sermayesi, bir milyar dört yüz doksan milyon öz sermayesine sahip. kırk beş milyon esas faaliyet karı var. Dönem karından zarar etmiş yüz seksen yedi milyon. dört milyon yüz bir binden net esas faaliyet karı var. Bu karsızlıkla hisse başına fiyatı sıfır seksen beş kuruş zarar etmiş ve dinamikçiler hisse başına kar ya da F K vermemişler. yedi yüz elli beş milyon dönen varlıkları, yetmiş üç milyon kısa vadeli borçları, yüz seksen milyon toplam borçları var. ANGEN'in gerçek fiyatı altı lira seksen kuruş. Gerçek fiyatının çok çok üstünde borsada işlem görüyor. Defter değeri fiyatı altı yetmiş sekiz. Piyasa değeri bölü defter değeri iki yirmi bir. F K'sı eksi on yedi yıl. Kendisine dokuz lira hedef biçmiş. Biçtiği hedefte borsada işlem gördüğü fiyatın altında. on dört doksan altı cari fiyatı, altı yetmiş sekiz defter değeri yani gerçek rakamı var. iki yirmi bir cari piyasa değeri bölü defter değeri var. Eksi on yedi yıl cari F K'sı var. Yedeklerinin toplamı bir milyar iki yüz yetmiş milyon. Net işletme sermayesi altı yüz seksen iki milyon. Öz sermayesi bir milyar dört yüz doksan milyon. üç milyar iki yüz doksan bir milyon lirada piyasa değeri var. Siz bir milyar dört yüz doksan milyona kuracağınız bir şirketi borsadan alırsanız üç milyar iki yüz doksan bir milyon lira ödeyeceksiniz. Borçlarını da eklediğimiz zaman üç milyar dört yüz seksen milyon lira ediyor. ANGEN'in cari verilerine gelince on dört doksan altı cari fiyatı var. altı yetmiş sekiz defter değeri fiyatı var. iki yirmi bir piyasa değeri bölü defter değeri var. Eksi on yedi yıl F K'sı var. altı yüz seksen iki milyon net işletme sermayesine sahip. Buraları anlatmıyorum biliyorsunuz. İndirgenmiş nakit akımlarından dönem karına bakan diyor ki borsadaki fiyatımız çok yüksek, bizim düşmemiz lazım. İndirgenmiş nakit akımlarından esas faaliyet karına bakan da diyor ki borsadaki fiyatımız çok yüksek, bizim düşmemiz lazım. Olması gereken eder diyor ki bizim borsadaki fiyatımız çok yüksek, düşmemiz lazım. Firmanın bilançosunun hedefi dokuz lira on kuruş, o da diyor ki borsadaki fiyatımız yüksek, bizim düşmemiz lazım. Bir rasyo yaptık. Rasyoda diyor ki dört yirmi beş. Cumhur olarak bütün rasyo Borsadaki fiyatın yüksek olduğunu, fiyatların düşmesi gerektiğini söylüyor. Bakalım borsa, grafik ne diyor? Angen'in grafiğine baktığımızda ilk gördüğümüz şey şu. on bir liradan alınır, yirmi bir liradan satılır. Uzun zamandır bu hat arasında iniyor çıkıyor, iniyor çıkıyor. Hisse senedi elinde olanlar için söylüyorum. Yukarıda on beş seksen ikiyi geçmesi lazım. on beş seksen ikiyi geçtikten sonra tırmanışını sürdürebilir. Aşağıda on üç sıfır bir imdat istasyonunuz olacak. İmdat istasyonunda alarmı aldıktan sonra hissede durup durmamayı, on iki otuz dördün altında da şirkette kalıp kalmamayı düşünmeniz gerekiyor. Hisse senedini nerede alayım diyenlere gelince on bir lira civarında almaları grafikten de anlaşılacağı üzere onların karlı olabilme ihtimalinin yüksek olduğunu gösteriyor. İpek Enerji elli iki seksen beş cari fiyatı, iki yüz elli dokuz milyon ödenmiş sermayesi, sekiz milyar beş yüz elli yedi milyon öz sermayesi var. iki yüz seksen yedi milyon lira esas faaliyet karı var. Dönem karı olarak sekiz yüz yirmi iki milyon zararda. Net esas faaliyet karı yedi yüz yetmiş sekiz milyon. Bu karsızlıkla hisse başına kar olarak eksi üç lira on yedi kuruş zarar etmiş. Dinamikçiler iki otuz altı kar göstermişler. Dönen varlıkları on beş milyar dört yüz yedi milyon, kısa vadeli borçları bir milyar dokuz yüz doksan bir milyon, toplam borçları üç milyar seksen altı milyon. İpek Enerji'nin gerçek fiyatı otuz iki lira doksan kuruş. Borsada bu fiyatın çok üstünde işlem görüyor. Defter değeri fiyatı otuz iki doksan dört, cari piyasa değeri bölü defter değeri bir altmış, F K'sı eksi on altı altmış dokuz. Kendisine yirmi sekiz lira hedef belirlemiş. Belirlediği hedef de borsada işlem gördüğü fiyatın çok altında. elli iki seksen beş cari değeri var. otuz iki doksan dört defter değeri var. bir altmış cari piyasa değeri bölü defter değeri var. Eksi on altı altmış dokuz F K'sı var. sekiz milyar iki yüz doksan yedi milyon yedekler toplamı var. on üç milyar dört yüz on altı milyon net işletme sermayesi var. sekiz milyar beş yüz elli dört milyon öz sermayesi var. on üç milyar yedi yüz yirmi dokuz milyon piyasa değeri var. Siz sekiz buçuk milyara mal edeceğiniz bir hisseyi borsadan on üç milyar yedi yüz yirmi dokuz milyon liraya alacaksınız. Borçlarını da eklediğimiz zaman on altı milyar sekiz yüz on altı milyon çıkıyor. Cari verilerine gelince elli iki seksen beş fiyatı var. otuz iki doksan dört defter değeri fiyatı var. bir altmış piyasa değeri bölü defter değeri eksi on altı altmış dokuz F K'sı. on üç milyar net işletme sermayesi var. İndirgenmiş nakit akımlarından birincisi diyor ki fiyatımız çok düşmeli.
İndirgenmiş nakit akımlarından ikincisi de diyor ki fiyatımız düşmeli, borsa fiyatımız yüksek. Olması gereken eder diyor ki otuz iki doksan dört, borsa fiyatımız yüksek, düşmemiz gerekiyor. Hedef de diyor ki yirmi sekiz lira on kuruş. Bizim borsa fiyatımız yüksek, düşmemiz lazım. Bir rasyo yaptık. Rasyoda diyor ki yirmi üç kırk sekiz, borsadaki fiyatımız yüksek. Bizim bilançoda gördüğünüz gibi fiyatımızın düşmesi lazım diyorlar. Bakalım gerçek hayat, borsa, grafik ne diyor? Grafikte ilk gördüğümüz şey iki bin yirmi üç fiyatlarına yeni gelmiş. Buradan da anlaşılacağı üzere uzun vadeli yatırımcılık Türkiye'de fiyaskodur. İkinci gördüğümüz şey de şu. Firma iki bin yirmi üç Eylül'ü ile iki bin yirmi beş Ocağı arasında bir çanak oluşturmuş. Teknik analizciler bu çanağın dibi ile yukarısı kadar fiyatın üstüne ekleneceğini söylerler. Yani bu da yaklaşık ne eder? otuz birden elli yedide yirmi altı. Bugünkü fiyata yirmi altı koy, seksen sekiz. Yani fiyatın ileride seksen sekiz lirayı göreceğini söylüyorlar. Buradan siz de bunu rahatlıkla bulabilirsiniz. Ama bu ileride, çünkü şirket kulp oluşturmak için geriye çekilmeye başlamış bile. Hisse senedi elinde olanlar için söylüyorum. Yukarıda bekleyecekleri ilk rakam elli yedi kırkın üstüne çıkması. elli yedi kırkın üstüne çıkarsa yükselişini sürdürebilir. Alarm seviyesi elli iki elli, elli iki ellinin altına indiğinde alarmı hissedeceksiniz ve elli ikinin altında hissede olmamaya özen göstereceksiniz. Özellikle kırk sekiz kırk altının altına da inerse şirkette bulunmamaya özen göstermeniz gerekir. Hisse senedini nerede alayım diyenler otuz altı lira civarında almaları önerilir eğer fiyat oraya düşer ise. Bir videonun daha sonuna geldik. Dilimiz suçlu, hata yaptıysak, gönlünüzü kırdıysak hakkınızı helal edin ve bize dua edin. Kanalımıza abone olun, yorum yazın ve beğeni atın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Selam, ben Sultanoğlu.